Evet arkadaşlar, Okuma Obsidian 12.000'lik makinemizi bir açalım, inceleyelim. 9+1 bilyamız var. Evet, bir turda 4.3 sarım yapıyormuş. 103 santim sarıyor bir turda. Ağırlığı 520 gram ve drag gücü 18 kilogrammış. 0.35 milimden 600 metre, 0.38'den 500 metre ve 0.33'ten de 680 metre misina alıyormuş. Evet. Kolu çıkıyor. Bütün parçalar paketli. Kolun plastik koruyucu contaları var. Daha sonra burada yedek kafa ve kafa daraltıcılar mevcut. Burada kafayı 1500'lük yapan bir plastik daraltıcı var. Yedek kafanın dışında. Yedek kafa da metal. Burada da kafayı 8000'lik yapan bir plastik daraltıcımız var. Bunlar yedek kafalar, isterseniz misinaları ona göre ayarlıyorsunuz. Evet, burada da gövdemiz. Gövde görüldüğü gibi sol kolla ayarlanmış. Biz bunu sağ tarafa alacağız kolu. Sol tarafa uyumlu kapak. Hemen yer değiştirdik. Kolu çevirme yönünü doğru çevirdiğimiz zaman bu sıkışması lazım. Tabi yapamadım. Bir saniye, şurada sanıyorum bunun birinci kademesini vidalamamız gerekiyor. Evet. Vidaladıktan sonra çevirme yönünde kolumuz sıkışıyor. Evet, makinemiz hazır.
Atma teli kalın. Gayet güzel ve çok hafif. DAM XT1 makinemize düzeltiyorum. DAM XT1 360 kamışımıza vidalayalım. Sabitleyelim. Bence güzel oldu. Bu arada kamışın ölçüsünü yanlış söyledim. Bizim bu kamışımız evet 3.90 3.25 LBS. İlk halkası 50 milim. 6 halkalı ve birinci halkasından sonraki halka gezerli. Görüldüğü gibi. Bizim araçlarımız biraz küçük olduğu için biz haliyle böyle teleskopik kamış tercih ediyoruz. Ben memnunum. Tercih meselesi. Parçalı kamış da kullandık. Ama şu anda bunlarla çalışmaya devam ediyoruz. Tabi bunları da çok sık kullandığımız söylenemez. Ara sıra videolarda gördüğünüz gibi eski düzen kasnaklı oltalarımızda avda yapıyoruz. Evet. Ve buna yeni bir misina saracağız. İlk defa deneyeceğim. PB'nin 0.38 misinasını aldık. Kırmızı renk. Bunu deneyeceğiz. Diğer iki makinemizde de Trabuco'nun Enduro serisinden 0.40 milim olan var. Mavi misinalar. İki makinemizde bu olacak. İki makinemizde de Trabuco olacak. İnşallah bize hayırlı bereketli avlar olur. Bize ve size, herkese rastgele arkadaşlar.